Babayı sevenler kanala abone olmayı unutmayın. Babayı kimin sevdiğini görmek istiyorum. Sen ve hayallerin arasında sadece bir şey öne çıkıyor, bu bir bahane. Kendin olduğun andan itibaren bahane üretmeyi bırak, çalışmaya başlayacak. O andan itibaren rüyan artık rüya yok, gerçekleşmeye başlayacak. Tecrübe önemli bir şeydir, kimse kimseye öğretemez. Sen dünyanın en fazlasısın, bilge bir adam tavsiyede bulunabilir. Ama kendine gelene kadar tecrübe kazandın, sen doğrusun, anlayamıyorum. Hayatta pek çok şey var, bunlar sizin kontrolünüz dışındadır. Ve onlar hakkında rahatsız etmenin bir anlamı yok çünkü bunun ötesi sizin elinizde binlerce şey var, hangisini fethedebilirsin? Kibirli olmak kolaydır. Kibar olmak gerekiyor, büyük özgüven ve zihinsel güç. Başarısızlık kaybetmek anlamına gelmez. Başarısızlık yeniden icat anlamına gelir, yeniden başlama motivasyonu. Vazgeçmek kaybetmek demektir. Yetenek eksikliğiniz olabilir. Ama senden daha fazla çaba bu verilemez. Çok çalışmaktan kaynaklanan yetenek eksikliği elbette telafi edilebilir. Unutma, herkesin bir hikayesi vardır hayatta. Geçmişe ve hikayenin başlangıcına dönüş asla değiştirilemez. Ama sıkı çalışma sayesinde hikayenin sonunu istiyorsun, yeniden düzenleyebilirsiniz. Nasıl yaşayacağını biliyorsan hayat inanılmaz derecede heyecan verici bir sefer ve tamamen risksiz bir yaşam, o bir tavuk hayatta kalmak.